Bugün mesleklere devam ediyoruz. İlk sırada veteriner var. İngilizcesi ise
Vet. Vet.
Sırada muhabir var. İngilizcesi ise
Reporter. Reporter.
Sırada bahçıvan var. İngilizcesi ise
Gardener. Gardener.
Sırada fotoğrafçı var. İngilizcesi ise
Photographer. Photographer.
Sırada taksi şoförü var. İngilizcesi ise
Taxi driver. Taxi driver.
Sırada resepsiyonist var. İngilizcesi ise
Receptionist. Receptionist.
Sırada kasiyer var. İngilizcesi ise
Cashier. Cashier.
Sırada pilot var. İngilizcesi ise
Pilot. Pilot.
Sırada hostes var. İngilizcesi ise
Hostess. Hostess.
Sırada şarkıcı var. İngilizcesi ise
Singer. Singer.
Sırada çiftçi var. İngilizcesi ise
Farmer. Farmer.
Sırada sekreter var. İngilizcesi ise
Secretary. Secretary.
Sırada dalgıç var. İngilizcesi ise
Diver. Diver.
Sırada balıkçı var. İngilizcesi ise
Fisherman. Fisherman.
Sırada futbolcu var. İngilizcesi ise
Footballer. Footballer.
Sırada basketbolcu var. İngilizcesi ise
Basketballer. Basketballer.
Sırada kuaför var. İngilizcesi ise
Hairdresser. Hairdresser.
Sırada garson var. İngilizcesi ise
Waiter. Waiter. Basketballer. Vet. Vet. Reporter. Reporter. Gardener. Gardener. Photographer. Photographer. Taxi driver. Taxi driver. Receptionist. Receptionist. Cashier. Cashier. Pilot. Pilot. Hostess. Hostess. Singer. Singer. Farmer. Farmer. Secretary. Secretary. Diver. Diver. Fisherman. Fisherman. Footballer. Footballer. Basketballer. Basketballer. Hairdresser. Hairdresser. Waiter. Waiter.
Zihinonline.com sitemizde çocuklarımız için videolar, oyunlaştırılmış etkinlikler, İngilizce okuma kitapları ve daha yüzlercesi sizleri bekliyor.